Starfield'ın çıkışını kutlamak için 4 farklı Türk sanatçıyla çalıştık. Çalıştığımız 4 farklı sanatçının Starfield temalı eserlerini Bethesda'nın sosyal medya hesaplarına taşıdık. Cinnamon Chuck'ın pixel art tablosu, Harun Tekdal'ın sonsuz zoom tekniğiyle hazırladığı video, Ethem Onur Bilgiç'in Starfield posteri ve Murat Palta'nın Osmanlı minyatür tekniğiyle oluşturduğu resim Bethesda'nın sosyal medya hesaplarındaki yerini aldı. Harun Tekdal'ın oluşturduğu bu video önce Global Starfield sayfasında paylaşıldı, ardından kervana Bethesda Espanyol, Latam ve Benelux katıldı. Dünya çapında ilgi gören bu video tekil olarak 500 bini aşan bir görüntülenme elde etti. Bu video ile birlikte sanatçılar ve influencerların paylaştığı diğer gönderiler de sosyal medyada yoğun ilgi gördü. Paylaşımlar toplamda 1,5 milyonu aşkın bir görüntülenme sayısına ulaştı, oldukça yüksek bir erişim elde etti. Bethesda'nın sosyal medya aktivasyonlarında yerli sanatçılarla çalışma kararlılığı ise Türk oyuncu topluluğunda dikkat çekti ve övgüyle karşılandı.